Uzaktan eğitimle hepimizin az ya da çok bir tecrübesi oldu, değil mi? Ve sanırım en büyük zorluklardan biri de o ilk günkü motivasyonu sürdürebilmek. İşte bu bölümde online eğitimde katılımı arttırmak ve o meşhur erteleme huyunu azaltmak için kullanılan basit ama acayip güçlü bir yöntemi, yani dijital dürtmeleri masaya yatırıyoruz. Bu sahne tanıdık geldi mi? Eminim birçoğumuz yaşamışızdır. Eğer cevabınız evetse yalnız değilsiniz. Bu, dünya çapında milyonlarca öğrencinin yaşadığı ortak bir durum. Peki ya çözüm? Daha fazla irade göstermeye çalışmak değil de daha akıllıca tasarlanmış bir sistemden geçiyorsa? Hadi o zaman konunun biraz derine inelim ve önce sorunun kökünü bir anlayalım. Çevrimiçi öğrenmek neden bazen bu kadar zorlayıcı olabiliyor? Yapılan araştırmalar aslında tam da tahmin ettiğimiz şeyleri söylüyor. Öğrenciler motivasyon eksikliği, görevleri sürekli son ana bırakma, derslere katılımın düşmesi ve bir yalnızlık hissi gibi sorunlarla boğuşuyor. Hele bir de çalışıyorsanız iş, hayat ve dersler arasındaki o dengeyi kurmak iyice zorlaşıyor. Bakın, bu bir odak grubu çalışmasından alınmış gerçek bir öğrencinin gerçek bir cümlesi. Gündüz işin sorumlulukları, akşam ise dersleri takip etme zorunluluğu. İşte bu ikilem uzaktan eğitimin en büyük sınavlarından biri. İşte bu soru bizi tam da konunun kalbine getiriyor. Belki de sorun bizde, yani öğrencilerde değildir. Belki de öğrencileri daha fazla zorlamak yerine onlara nazikçe yol göstermemiz gerekiyordur. Şimdi hikayemizin kahramanıyla tanışma zamanı, dürtme teorisi. Bu teori insan davranışlarını zorlama olmadan, küçücük dokunuşlarla nasıl olumlu yönde değiştirebileceğimizi inceliyor. Kulağa ilginç geliyor, değil mi? Dürtme teorisinin temeli davranışsal iktisat dediğimiz bir alana dayanıyor. Geleneksel ekonomi bizi hep mantıklı, kar-zarar hesabı yapan robotlar gibi görür. Ama davranışsal iktisat der ki, hayır biz insanız, duygularımız var, çevremizden etkileniyoruz ve her zaman en rasyonel kararları vermiyoruz. Kulağa biraz karışık gelen bir terim, farkındayım ama aslında mantığı çok basit. Özgürlükçü kısmı istediğini seçmekte serbest olduğunu söylüyor. Paternalizm kısmı ise o seçim ortamını senin iyiliğine olacak şekilde tasarlamaktan bahsediyor. Yani hem rehberlik var hem de özgürlük tam. İşte kilit tanım da bu. Dürtme bir emir ya da yasak değil. Sadece daha iyi olan seçimi yapmayı kolaylaştıran o küçük, nazik bir itme. Bir zorlama değil, sadece bir hatırlatma. Tamam, teori güzel de bu akademik kavramlar her an elimizde olan telefonların, uygulamaların olduğu dijital dünyada nasıl işliyor? Hadi teoriden pratiğe geçelim. Aradaki o ince ama çok önemli farkı burada net bir şekilde görebilirsiniz. Sol taraf, yani dürtme, size seçeneği hatırlatıp teşvik ediyor. Sağ taraf ise bir zorunluluk, bir emir. Dürtmelerin gücü de tam olarak bu nazik yaklaşımda saklı.
İşte tam bu noktada bu analizimizin de temelini oluşturan o somut çalışmaya geliyoruz. Sakarya Üniversitesi'nde yapılan bu tez, dijital dürtmelerin uzaktan eğitimdeki etkisini rakamlarla, somut verilerle ölçmeyi hedefledi. Şimdi gelin bu fikirlerin gerçek dünyada, yani gerçek öğrencilerle nasıl test edildiğine hep birlikte daha yakından bakalım. Deneyde araştırmacılar bir yüksek lisans dersindeki öğrencilere mobil uygulama üzerinden 4 farklı türde dürtme mesajı göndermişler. Gördüğünüz gibi bazıları son teslim tarihlerini söyleyen basit hatırlatmalar, bazıları şu dersi kaçırdın, kaydını izleyebilirsin gibi kişiye özel geri bildirimler, bazıları harika gidiyorsun, böyle devam et gibi motivasyon arttırıcı pekiştirmeler ve bazıları da dersi ilgiyi çekmek için merak uyandıran sorulardı. Gelelim en heyecanlı kısma. Peki bu küçük dokunuşlar, bu nazik hatırlatmalar gerçekten bir fark yarattı mı? Gelin sonuçlar bize ne diyor bir bakalım. İşte o can alıcı soru. Acaba onca teori pratikte bir karşılık buldu mu? Verilerin bize ne anlattığını görme zamanı. Sonuçlar tek kelimeyle çarpıcı. Bakın, dürtmeler gönderilmeye başlanmadan önce ödev teslim oranı sadece %9,5, %10 bile değil. Ama hatırlatma dürtmelerinden sonra bu oran ne olmuş dersiniz? %100. Tamı tamına %100. Deney grubundaki her bir öğrenci ödevini zamanında teslim etmiş. İnanılmaz. İşte bu alıntı o %100'ün arkasındaki insan hikayesini anlatıyor. Öğrenciler tembel değildi. Sadece yoğundu ve unutabiliyorlardı. Basit bir hatırlatma mesajı onların bu yoğunluk içinde akademik sorumluluklarına yönetmelerine yetti. Bitmedi. İkinci önemli sonuç da dersteki etkileşimle ilgili. Merak uyandıran o dikkat çekici dürtmelerin gönderildiği haftalarda canlı dersteki sohbet mesajlarının sayısı 2 kattan fazla artmış. Ortalama 51'den 125'e fırlamış. Bu demek oluyor ki öğrenciler sadece dersi dinlemekle kalmamış, aktif olarak sohbete ve tartışmalara katılmış. Ama belki de en güçlü ve en dokunaklı bulgu bu. Kişiselleştirilmiş mesajlar, öğrencilerin kendilerini değerli, görülmüş ve özel hissetmelerini sağlamış. Bu duygu da onların derse olan bağlılığını ve motivasyonunu doğrudan, çok güçlü bir şekilde arttırmış. Kısacası tüm bu çalışmadan çıkaracağımız ders ne? Çevrim içi öğrenmeyi geliştirmek için her zaman devasa, pahalı çözümlere ihtiyacımız yok. Bazen doğru zamanda, doğru şekilde yapılan küçücük ve nazik bir müdahale en büyük etkiyi yaratabiliyor. Bu çalışmanın bize gösterdiği en temel gerçek bu aslında. Birkaç satırlık basit bir bildirim, bir öğrencinin bütün bir dönemdeki performansını ve o derse olan bağlılığını kökünden değiştirebiliyor. Ve bu konuyu kapatırken aklınızda bu soruyla sizi baş başa bırakayım. Sağlıklı beslenmeden tutun da finansal birikimlere kadar davranışlarımızı daha iyi hale getirmek için küçük bir dokunuşun yeterli olacağı ne kadar çok alan var bir düşünsenize.